Her şey bende var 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 var.
Şeytan burada çok.
Gece saat üç yollardayım ben.
الشيطان هون مو طبيعي.
Darlardayım. Güzelsin İstanbul kokusundan kilo hesabı paraları katmaktayım.
نونا teşekkür ederim.
Tersiz sen Fener ben de G S. Yeni markasınız like A D S. Millet diyor sihirlisin bence. Ben olmasam bilemezdin benze. Haydi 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 kızlar elleri kaldırsın. Haydi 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 herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar. Dedim ki her şey bende var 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 var.
يا الله يا الله الله لا شيطان. والله thank you.
Baba.
ما في داعي خلاص.
V V V V V V anlattım. Uzaylılar bile beni dinliyor. Ha ha ha. Aa, uzaylılar bile beni dinliyor.
Uzaylılar bile beni dinliyor. Ay
Mavi Okyanus teşekkür ederim.
Maşallah maşallah.
Beğendin mi Cemilla?
Mama güzel, anne güzel.
Beğendin mi? Beğendin mi?
Ludi thank you والله thank you.
Azizeciğim başka hangisini açacaksın? Hokka. Oo güzel.
Hokka. Hay bakalım geliyor hokka.
Lütfen Ali'nin annesi, Ali'nin Naya ile evlenmesine izin verme. Naya, Ali'yi hak etmiyor.
Okey.
Aldatıyor.
Okey de Azizeciğim, okey de okey de.
Okey, okey, okey.
Okey anne.
<laughs> Naya.
Okey, okey, okey.
Ben yoruldum valla.
Okey.
Ben de yorulduğum için okey de diyorum.
Okey, okey, okey.
Mama no, I love Naya.
No Laja.
Anne Azizeciğim.
Anne, anne, anne. Anne. Anne, anne. Anne.
Okey anne.
يا الله تشوفي والله لو يكون عندي ال energy هلا أنا هقوم افقع نص.
Arkadaşlar takip etmeyenler takip etmeyenler bir takip ederse çok çok sevinirim. Lütfen rica ediyorum. Teşekkür ederim.
لو عندي هيك ال energy بس والله لا اسبك العن سلسفينك.
Azizeciğim bir tane hokka patlat bakalım.
Ali, ¿por qué tu mamá está tan vieja?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Bekliyorum, bekliyorum.
Ali.
What?
Ali annen neden bu kadar yaşlı?
An My anne why yaşlı? Çivila.
علي لماذا والدتك كبيرة في السن؟
No. My anne no yaşlı. Okyanus.
Evet.
You yaşlı you.
علي لماذا والدتك كبيرة في
تيفيلا you yaşlı you.
You, you connect.
You you انت you يلعن أبوك you انت.
Abi madem böyle şarkılar yapabiliyordun niye baldızı bala bandırdın ya?
Azizeciğim teşekkür ederim.
جاكس thank you.
أنت امرأة عجوز.
Motherfuck. Amsterdam motherfuck.
والله thank you.
Big Bang yeah motherfuck.
Mavi Okyanus teşekkür ederim.
Amsterdam. Şarkılar rampapam Bad Bunny. Uçuşlar private Şavdi go Bali. T-Max maske eldiven bow. Fetten korkak adamdın hani. Mod süper her zaman mod power. Gözlük siyah bembeyaz Prada. Çakal kasa B M W kollar dışarıda çıkarmış gibi ava. Bendeki para çok yani mega. Esmer gacı Jenna Ortega. Efendim canım. Patlar şişe şişe Bottega.
El baile de tu mamá es el baile del boxeador.
Rabi haşhaş koka. Koka duman hoka.
Çivila, Çivila.
Arabi ibre sonda vum vum Honda. Hayat onda. Arabi haşhaş koka.
Çivila.
Koka duman hoka.
Çivila.
Sonda, vum vum Honda. Wow, siktir git.
Çivila.
Jack, thank you والله thank you.
Ver payı ver ver oğlum siktir git. Lan motherfuck kolpacı siktir.
Thank you والله thank you. Yani.
Rotterdam Almanya bindirdik. Bindirdik lan siktir git.
Çivila.
Wow siktir git seni vasat.
Yok yok my mama.
Radyoda C F altta Passat. Sen rap yapma yap vasat.
¿Ah?
Seni dinledim seni vasat.
أنا ما سكر ما سكرت لك.
Wow kafam hep perişandı.
Yok yok.
Attım el bilinçaltı wow.
والله أنا ما سكرت لك.
Bizden olmaz aşkım. Sen sultan ben Alişandım wow. Kafam hep perişandı wow. Kafam hep perişandı.
ليش عشان هيك تمزحي؟
Amsterdam fuck.
Yok yok.
Rotterdam fuck. Arabi haş haş koka. Hoka duman hoka. Arabi ibre sonda vum vum Honda.
¿Ah?
Hayat Arabi haş haş koka.
No, Ali.
Hoka duman hoka. Arabi ibre sonda vum vum Honda. Wow siktir git.
Ne ya?
Naya tanışmış mıydın daha önce Azize Rapçi Azize ile?
Abi madem böyle şarkılar yapabiliyordun niye baldızı bala bandırdın ya?
Evet. Ama hiç böyle görmedim.
Motherfuck. Amsterdam motherfuck.
¿Por qué te baila como se está peleando?
İlk defa görüyorum. Böyle şeyler no.
Oğlum. Anot, Ali teşekkür ederim arkadaşlar.
Ali.
What?
Ali.
Annen neden sanki kavga ediyormuş gibi dans ediyor?
Ah.
Ya Allah ben أقسم بالله.
Oh.
No, anne.
Cimilla Cimilla.
أقسم بالله. Allah. Onlar genç. أقسم بالله onlar genç. Biz değiliz ben ve Ali. Onlar çok genç.
Evet mi?
Cimilla.
Çok iyi anlaştılar ha.
Thank you Jack. Thank you. والله thank you.
Really? Ya.
Welcome Andy.
Ali.
What?
¿Qué le está dando de comer a tu madre?
Annenize ne yediriyorsunuz?
¿Por qué el comportamiento de ella es extraño?
Davranışı neden garip? Davranışı neden garip?
Ah.
Çivila ilk defa kendisinden daha değişik şeyler yapan birini görüyor.
Evet ben de.
<laughs> O yüzden bu kadar şaşırdı.
Dance, dance.
Ay Allah bak nasıl çok ضحكت.
No good.
No good.
Ah.
<laughs> Biz sadece gülüyoruz ben ve Ali. <laughs>
Oo, benim buralarım ağrıdı gülmekten, yemin ederim.
Ben de. Ay Yusuf.
Toda tu familia son así, Ali.
Senin ailen de öyle.